Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel iki sırada giden çok da kolay sıralı bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki yeşil ipimle yapacağım. İpimizin renk numarasını hemen söyleyeyim. Şöyle altın başak altı yüz elli altı numara bir ip kullandım çimeni için. Şöyle de üstünün sırası için pembe bir ip kullandım. Bunun renk numarası da seksen dokuz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Modelimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Zevkli de bir model. İşlemesi çok kolay. Başlayıp bitirmeniz bir olacaktır. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Burada herhangi tığlamamın altından girdim. İpimi buraya sabitliyorum. Bir dakika. Burada bir, iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğun altına baş almadan girdim. Bir, iki tane zincir çektim. Yine yandaki kutucuğa giriyorum baş almadan. Bir, iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki kez baş aldım. Battım aynı kutucuğun içerisinden. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzan ve zincirin arasından battım. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıyorum buraya. yedinci sık iğneme kutucuğumun altından battım. Hemen yandaki kutucuğa baş almadan giriyorum. Zincir çekmiyorum, baş almıyorum. Şimdi buraya da bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzan ve zincirin arasından girdim. Burada bir yuva oluşturdum. Buradan aşağıya da yine sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. yedinci sık iğnemizi kutucuğumuzun altından girdim. Şu şekilde. Şimdi burada iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Baş almadan iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğa giriyorum. iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Bu şekilde üç tane tığlama atlıyorum. İkinci iki tane zincir çekip dördüncüye battıktan sonra burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir kez, iki kez baş aldım. Aynı kutucuğa battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Şu şekilde dört tane zincir, beş tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın altını dolandım. <clears throat> Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi kutucuğumuzun içinden geçtim. Aynı şekilde baş almadan, zincir çekmeden yandaki kutucuğa giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kez, iki kez baş aldım. Battım kutucuğumun altından, aynı kutucuğumun altından iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane, beş tane zincirimi çektim. Yaptığım kutucuğun altından girdim. beş zincir çektiğim zaman üstte yaparken daha rahat içine batabilirim. dört zincirde biraz daha dar olacağı için daha zorlanırım. O yüzden beş zincir çekiyorum yuvalarımı. Aşağıya doğru altı tane sık iğne yapıyorum. yedinci sık iğnemi de kutucuğumun içinden batıyorum. Bu şekilde. Yine aynı şekilde iki zincir çekip battım. iki zincir çektim. Battım. Böyle dört tane tığlama atlıyorum. iki tane zincir çektim. Yine battım. Kaç tane batmışım? bir, iki, üç, dört. dört tane battıktan sonra dördüncüye dört zincir çekerek şurada oluşturduğumuz çimenleri yapıyoruz. Şu şekilde e, oluyor alt sıramız. Ben hemen hızlıca kalan kısmı tamamlıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde ben kalan çimenini tamamladım. Üstünü de başladım şu şekilde. Şimdi sizlerle de nasıl yapıldığını görelim. İlk etapta çiçeğimi bitirdikten sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki çimen arasında. Burada tekrar diğer yuvama baş almadan giriyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya giriyorum. dört tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girdim. bir, bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Burada dört tane minik taç yaprak oluşturdum, çiçeğimin taç yaprağını. Bir tane zincir çektim. Şimdi yanındaki yuvama giriyorum. Baş almadan yanındaki yuvaya girdim. Burada da yine aynı şekilde dört tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan baş almadan girerek dört tane buraya taç yaprak oluşturuyorum. Bitirdikten sonra yine dört tane zincir çekerek bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek yandaki yuvaya giriyorum. Yandaki çimenimin yuvasına baş almadan girdim. Burada da yine aynı şekilde dört zincir çektim. Girdim yuvama. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu çiçeklerimi de tamamlayıp göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Çok çıtı pıtı, narin bir model oldu. Güzel ve kolay model arayanlara ideal olabilecek bir model. Şu şekilde dört tane taç yaprak oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim. Hemen dibindeki çimenimin yuvasına. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Battım yuvamdan. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Battım yine yuvamdan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Battım yuvamdan.
dört zincirimi çektim. Son kez batıyorum. Son ve dördüncü kez. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekip yandaki yuvaya giriyorum. Yandaki çimenimin yuvasına. Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben çiçeklerimi. Çok e, sade ve güzel bir model oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok tatlı durdu. Minik çiçekli yazmalara da çok güzel olabilecek bir model. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bu ve bunun gibi daha birçok modelimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayarak. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu beğendiyseniz e, videonun sol altta beğen butonu var. Ona da basıp yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.